Merhaba arkadaşlar, ben Doğan Doğan. Evet arkadaşlar, alıştırmamıza geçerken şu sazımızın klavyesinde daha önceki derslerimizde bunları ben göstermiştim. Umarım hepiniz yapmışsınızdır. Çünkü notaları şu anda geçerken e, perdeler üzerindeki hangi notanın nerede olduğunu e, bilmez aslında. Şimdi sazımızı ne yaptık? Hakimiyetini e, kurduk e, ve e, notamızda ne yazıyor? E, R, R, notanın altında ne yapıyor? sıfır. Notanın üstünde de daire içinde bir, bir ya bir, bir demek gene bu hangi telde olduğunu gösteriyor. Birinci tel notayı ne yapıyoruz? E, sıfır demek arkadaşlar herhangi bir notaya basmadan, yani parmak basmadan ne yapıyoruz? Tezenimizin üstten alttan böyle yapıyoruz. Yani R, R, üst, alt bu şekil. Ondan sonraki nota mi, mi geliyor. Üst, alt, yani üstten alttan vuruyorum. Mi'nin altında da ne yazıyor? Birinci parmak arkadaşlar. Ee, birinci parmak alttaki parmak numaraları gene hatırlatıyorum. Üstteki daire içindekiler de tel numaraları. Bunları e, artık öğrenmeniz lazım. E, notaların isimlerini yazdım. Hani öğrenmeniz açısından burada takip edebilirsiniz. Şimdi mi, mi'de ne yapıyorduk arkadaşlar? E, bir, iki, üç, üçüncü perde ile ikinci perde arasındaki alt tele birinci parmağımızı koyuyorduk. Böyle bu şekilde ne yapıyorduk? Bu şekilde yan böyle basıyor. Parmaklar merdiven şeklinde. Tezenemizi ne yapıyoruz? Niye basıyoruz? Birinci parmağı basacak. Şu şekil arkadaşlar. E, tezenemizi ne yaptık? Üst, alt. Mi, mi. Mi, mi. Yani bunlara birer tane. Ondan sonra sıra geldi. Fa'da diyez var. Fa diyez üçe basacağız. Şu e, ikinci parmağımızı kaçıncı perde? bir, iki, üç, dört ile beşinci perde arasında fa diyez üç. Bak ikinci parmağımızı bastık. Fa diyezin altında iki yazıyor. İki par- ikinci parmak demek. İkinci parmağımızı bastım. Tezenimizin üstten vurdum. Alttan aldım yani. Fa, fa. Bir daha yapıyorum. Fa, fa. Ondan sonra sola geçiyoruz. Dördüncü parmak. Sol notası kaçıncı perdede? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunları yazmanız lazım. Ben burada hani şeyde e, sol dördüncü parmağımızı ne yaptık? Şu şuraya bastık. Bak şu dördüncü parmağımızı. Gene ne yapıyoruz? Yani alttaki üç tane tele birden bastık. Üstten vuruyoruz şu şekil. Üst, alt, sol, sol. Ondan sonra alıştırmadan tekrar sol sol geliyor. Yani bu sefer geri gideceğiz notalar. Parmağımızı kaldırmıyoruz. Dördüncü parmağı kaldırmadan üstten alttan vurduk. Sol, sol. İkinci parmağımızı fa notasına koyuyoruz. Fa diyez üç. Ee, ondan sonra üstten asla alttan vurduk. Ee, ondan sonra tek ne geliyor? Mi, mi. Birinci parmağımızı mi, mi yapıyoruz. Mi'ye koyuyoruz. Tezene üstten vuruyoruz, alttan vuruyoruz. Mi, mi. E, bu ilk ders olduğu için şimdi arkadaşlar e, tellere basarken tam basmayabiliriz. Bakın ben tam basmadığım zaman böyle bir ses çıkıyor. Bakın dikkat edin.
Tellere tam basmadım. Mi'ye tam basmam gerekiyor. Şu şekil. Mi'ye bastım. Ee, tekrar ne yaptık? Parmağımı kaldırıyorum. Yani boş şu şekil parmaklar sazın sapında kaldırdık. Ne yapıyoruz? R, R. R, R, R. Üst, alt. İlk başta e, tezenemiz tüm tellere değebilir. Ben hani değmemek için yapıyorum ama bunu zamanla seçeriz arkadaşlar. Yani bunu dert etmeyin. Her notayı beş dakika çalışın. Yani parmakları ilk başta da ağrıyacak. İleriki zamanlarda hep bu notalar üzerinde. Yani şu anda bayağı zorlanacağız. Çünkü şu anda neden zorlanacağız? Hangi notanın nerede olduğunu bilmiyoruz. Tel numarası bir tarafta, bir tarafta e, parmak numarası bir tarafta tezenemizin hakimiyeti. Yani şu anda bir e, koltukta diyebilirim ki beş tane karpuz taşıyoruz. Bunda zor ama ileride bunlar elimiz alıştıkça bunlar e, beynimize yedirilecek. Zaten R dediğiniz zaman otomatikman elimiz e, ne olacak? R'ye gidecektir yani. Şey, e, mi dediği zaman parmak mi'ye direkt basacak. R dediği zaman ne olacak? Parmak böyle hazır vaziyette açılacak. Arkadaşlar R notası alt telin boşu R'ydi. Tekrarlıyorum. İlk dersimiz çok önemli. Bir önceki derslerimizde sizden ricam bunlar da çok iş yapmanız lazım. Çalışmanız lazım. Parmakları ne yapayım? Yan tutuyorum böyle yanlamasına. Bakın avucum içi sazın döş kısmına bakıyor. Yukarı kaldırdığın zaman ne oluyor? Bak parmaklar nereye gidiyor? Fa'ya gelmez. Avucumuz yukarı bakmasın. Mümkün olduğu kadar avucumuz şöyle sazın şu döş kısmına bakacak şekilde tutun. Ee, ilk bir derste bunları e, mümkün olduğu kadar ağır çalışın. Mesela ne yapın? Buradan şu şekilde yapabilirsiniz. İşte R'den başlayacağız. Alt telin boş herhangi bir parmak basmadan tezenemizi üstten alttan bunu yapabildiği kadar R, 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 beş tane üst alt üst alt. Şu anda şu bileğimizin çalışması lazım. Üstten alttan bilekten arkadaşlar alt tel demek bak bunları yazmıştım gene. Tel numaraları öğrenirseniz çok kolay olur arkadaşlar. Daire içindeki rakamlar tel numaralarını gösteriyor. Notaların altındaki numaralar da parmak numarasını gösteriyor. Ben buradan arkadaşlar şeyleri görebiliyorum. Hani not, notlara bakı yazdım ya, o yüzden buradan bunları e, yani şurada biz baktığımız zaman buradan notalar yazarsanız burada ne olur? E, notaları yazar, isimleri yazarsanız burada sadece notaları görürsünüz. Yani nota nerededir? Araya bastığım zaman mesela fa diyeze parmak ne oluyor? Bak şu arada buradaki yazılı. Şurada ben görüyorum. Siz göremiyorsunuz. Bakın fa diyez. Yani burada baktığın zaman notalar ismini görebiliyoruz. O yüzden mümkün olduğu kadar notaları yazarsanız iyi olur. Çünkü yoksa tek tek perdeleri sayın. Notaları nerede olduğunu görür, görmek için zorlanırsınız. Mümkün olduğu kadar perdelerin yakınına şöyle parmağınızı koyun. Yani orta değil de yakınına koyun. Bakın şöyle gene yakınlaştırayım. Arkadaşlar bu o, derslerimizi özel ders niteliğindedir. Yani eğer bunları yapamadığında tekrar başa sarın, tekrar şey yapın. Ama bunları e, mümkün olduğu kadar çok çalışın. İlk başta da kollarımız ağrıyacak, elimiz ağrıyacak. Bir beş dakika on dakika çalışın bırakın, on dakika çalışın bırakın. E, bir ilk başta zor, zorlanacağız ama gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Buna e, emin olun. E, mümkün olduğu kadar ne yapacağız?